Nasıl temizleyeceğim ki bunu ya? Kar yağmış bayağı. <laughs> Şuna bak, çok tatlı. Ama işte kar yağmasam işte bunu kurutmam lazım benim. Kesinlikle ben de alayım. Bunlar da artık gömeceğim valla. Şöyle alayım. Çok tatlı.
Hatmiler bildiğiniz karın içinde kalmış da bana tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ya. İşte fideyi yanlış zamanda almışım. Biraz Nisan'ın ortasında buraya taşısaymışım daha iyi olurmuş. Ama nasip ya. Vallahi bilmiyorum. Bakın. Böyle. Uy. Şimdi eğer kar yağmış olmasaydı ben iki tane daha su hargı alacaktım. Bakın ben bunu başa kadar tamamladım. Size o gün gösterememiştim ama şöyle bakayım. Evet. Şöyle. Bayağı çamur olmuş. Ay bak görüyor musunuz? Yukarıdan taşmış. Tabii bir de burada e, kar öncesi şiddetli bir yağış oldu. Tabii onda şey olmuştur da. Neyse işte bunları bir atacağım yukarı. Sonra yine bir düzenleme yaparım. Evet bakalım. Böyle ektiğim yerde bayağı sulanmış. Aslında bir yerde iyi bir şey. Bak görüyor musunuz orada yabani ot. Ben onları atıyorum ama bak görüyor musunuz? Orada kalmış, hemen yağmuru gördü, karı gördü. Çıkmış aradan. O yüzden diyorum ya iyi temizleyin yabani otları. Öyle bahçe böyle.
Yani devam edecek gibi yağış ya. Çünkü böyle küçük küçük dö- döşüyor yine. Öyle bakalım. Şuradan insan. Bunlar babam cevizleri budamış. Ben dedim ki bunları bahçede sırık olarak kullanayım. O yüzden böyle kenarlardakini hep böyle tarlanın önüne taşımıştım. Yani ekerken direkt bunları şey olarak, sırık olarak kullanacaktım. Babam dedi ki ceviz çok hızlı kuruyormuş. Yani böyle çok iki günde kurur dedi. Ve hiçbir ürünü taşımaz. O yüzden onları kullanma dedi. O yüzden e, ve gerçekten mesela ben o karık alırken e, hava biraz güneşliydi. Mesela o gün e, birkaç tanesini tekrar aldığım yere koydum. Ve o gün fark ettim o kadar böyle hafiflemiş ki yani kuru bir dal gibi olmuş koskoca, yani böyle kalın olmasına rağmen. İlk mesela ben buraya taşıdığımda e, bayağı ağırlığı vardı. Öyle o yüzden e, yani eğer yapmak isteyen olursa cevizden sırık yapmasın. <laughs> Ben de yani yeni babamdan öğrenmiş oldum. Yani normalde hiç kullanmayız ama ben hazır valla buldum, böyle kullanayım demiştim. Babam kullanma dedi. Öyle.